Herkese merhaba arkadaşlar. Çerez videolar serisinde bir diğer T Y T videomuz dayanıklılık konusuyla alakalı. Arkadaşlar dayanıklılığı bulmak için ne yapıyoruz? Kesit alanı bölü hacim diye bir formülümüz var. Onu kullanıyoruz. Cisimlerin şekline göre değişiyor bakın. Silindirse silindirin kesit alanı pi r kare, hacmi pi r kare h. Bunu buna ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Küpse yine A B bölü A B H yapıyoruz. Kesit alanı bölü hacim. Arkadaşlar bu işlemleri yaptığımız zaman bakın bir bölü h yani bir bölü boy, bir bölü h, bakın bir bölü boy. Yine küpe bakalım. bir bölü a yani bir bölü boy. Yani düzgün yükselen cisimlerde arkadaşlar dayanıklılık boyla ters orantılı diyebiliriz. Kısa yol olarak kullanabiliriz. Ama kürede öyle değil. Kürede dayanıklılık bu. Kısaca arkadaşlar kesit alanının hacmi bölerek dayanıklılığını hesaplayacağız. Şunu da unutmayalım. Düzgün yükselen cisimlerin boyu arttıkça dayanıklılığı azalır. Aynı zamanda iplerde ise kalınlık arttıkça dayanıklılık ne yapıyor? Artıyor. Kalın bir ip alıp çekersek zor ne yapar? Kopar. Onu da unutmayalım. Hemen sorumuza geçelim. Bir ipin kesit alanını taşıyabileceği yük miktarına bağlı grafiği şekildeki gibidir. Yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar grafiği inceliyoruz. Bakın taşıyabileceğimiz yük miktarı kesit alanı arttıkça ne yapıyor? Artıyor bakın. Daha fazla. Yükselen bir grafik. Bu ne anlama geliyor? Demek ki ne kadar fazla yük taşıyacaksak o kadar kalın kesit alanı daha fazla olan kalın bir ipi ne yapacağız? Kullanmalıyız. Hemen bakalım. Dayanıklılık ipin kesit alanı arttıkça artar. Doğru demiş. Dayanıklılık ipin kesit alanı ile doğru orantılıdır. Evet, ikisi beraber artıyor çünkü doğru orantı. Dayanıklılık ipin kesit alanına bağlı değildir demiş. Yanlış, bu grafikte bağlı olduğunu görüyoruz. Cevabımız arkadaşlar bir ve iki. Bir diğer sorumuz, cisim hangi yüzey üzerine sıkıştırıldığında dayanıklılığı en büyük olur? Arkadaşlar burada da mantığımız şu: dayanıklılığın büyük olması için boyla ters orantılıydı hatırlayın, bir bölü h. Çünkü bu düzgün yükselen bir cisim. Küp, dikdörtgen prizma, silindir gibi cisimlerde bu formülü kullanabiliriz. Burada arkadaşlar boyumuz az olması lazım. Bakın dört, beş ve altı. Demek ki şu dört, yani yükseklik dört olacak. Cisim şekildeki gibi konması lazım. Burada ne olacak? Bakıyoruz arkadaşlar. B'nin üzerinde sıkıştırmamız lazım ki yükseklik az olsun, dayanıklılık büyük olsun. Cevap Bursa. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlar yapmayı unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar.